Türkiye'de binlerce kalp yetmezliği hastası var ancak donör sayısının az olması sebebiyle çok az hastaya kalp nakli, nakli yapılabiliyor. Nakil bekleyen hastaların imdadına ise kalp destek cihazları yetişiyor.
Kalp yetmezliği çeken hastalar nakil için organ bekliyor. Ancak yetersiz organ bağışı kalp bekleyen hasta sayısının gün geçtikçe artmasına sebep oluyor.
Türkiye'de son dönem kalp yetmezliğinde beş bin hasta olduğu tahmin edilmektedir. Ama bu beş bin hastanın üç yüz elli tanesi organ bekleme listesinde. Bu hastalardan ancak yılda seksen tanesine kalp nakli yapılabilmektedir. Birçok hasta organ beklerken ne yazık ki hayatını kaybetmektedir bu yüzden.
Uzun süre nakil beklemek zorunda olan hastalar yapay kalplerle hayata bağlanıyor.
Yeterli organ olmadığı için transplantasyon olamayan hastaların durumları e, giderek bozulduğunda bu hastaları hayatta tutabilecek e, tek bir çözüm, tek bir kurtuluş yolu yapay, yapay kalp cihazlarıdır.
Hastalar bu cihazların yardımıyla günlük işlerini daha rahat görüyor.
Hastalar e, ameliyattan önce yoğun bakımda e, veya evlerinde yatağa bağımlı ve ilaçlara, cihazlara bağımlı olarak yaşarken ameliyattan sonra e, işlerine dönebiliyorlar. Sadece bir buçuk e, kiloluk e, bir bel e, çantasıyla, pilleriyle beraber e, aktif e, ve e, konforlu bir şekilde e, hayatlarını sürdürebiliyorlar.
Hastalar yapay kalp cihazından memnun.
Bu ameliyat oldum. üç dört ay sonra gayet iyiyim. Eskisinden daha iyi. Yürüyemiyordum. Şimdi istediğim gibi hareket edebiliyorum.
Bu cihazların ücreti Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor.
Arap turistler Uzungöl'ü mesken tuttu. Doğa Harikası Turizm Merkezi'ndeki konaklama tesislerinde doluluk yüzde yüz. İklimi ve doğal güzellikleriyle ön plana çıkan Uzungöl, Arap turistlerin gözdesi olmaya devam ediyor.
Uzungöl, Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinin başında.